Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte to to Toilet Tower Defense'te size post ofisimi göstereceğim. Eğer videoya çıkmak istiyorsanız istediğiniz bir hediyeyi yollayabilirsiniz. Size gösteriyorum. Açıklamaya da yazacağım adımı. Adım bu. Açıklamaya yazıyorum zaten. Eğer video çıkmak istiyorsanız ee, ben, bana hediye gönderebilirsiniz. Ben de size dönüş olarak her kişiye Santa göndereceğim. Hani bana hediye yollayanı Santa. Öyle diyeyim. Arkadaşlar bir de size bir taktik vereyim. Ee, şu an bu bunlar Exclusive Angel Titan Crate. Bunlar çok değerli. Bir saniye, trade geldi. Bunlar şu an çok değerli. Eğer Toxic Upgrade Titan kamerama çıkartırsanız ona ee, çok iyi şeyler veriyorlar. Benim bir arkadaşım da vardı. Çok iyi şeyler trade'ledi. Arkadaşlar eğer geminiz yoksa şey yapın. Her şeyinizi bence geme satın. Çünkü yani ben beş tane Santa'yı e, üç, dört yüz geme, üç yüz geme satmaya çalışıyorum. Verenler oldu ama son anda e, trade'i bozdular. O yüzden. Arkadaşlar eğer scamlemek, scamlenmek istemiyorsanız
E, şöyle yapıyorlar. Yani normalde yaşanmıştı bir kere. Her şeyi koyuyorlar koyuyorlar. Mesela şöyle göstereyim sana. Böyle. Her şeyi koyuyorlar ama öyle bir şey var mı? Böyle yapıyorlar. Titan paraları bana verecekler. Şöyle koyuyorlar. Ondan sonra böyle yapıyorlar. Böyle koyuyorlar. Ondan sonra para yapıyorlar. Titan paralarını çekiyorlar. Bir şey koyuyorlar. Onlara inanmayın. Onlar sizi scamlemeye çalışıyor. Onlara inanmayın yani. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Biraz kısa bir video oldu. Ama videoların e, devamı gelecek. Uzun zamandır oyun videosu çekmiyorum biliyorum. Çünkü videolar çok izlenmiyor. Ben de short videoları atmaya başladım. Evet arkadaşlar, videoya like atıp abone olmayı unutmayın ve bay bay.